Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Son yapılan açıklamaya göre Düzce'de peş peşe iki deprem meydana geldi. Son dakika haberine göre Düzce'de korkutan iki deprem meydana geldi. Depremler çevre illerden de hissedildi. Kandilli Rasathanesi'nden alınan bilgilere göre Düzce'de peş peşe iki deprem meydana geldi. Depremler Bolu, Zonguldak ve Sakarya'dan da hissedildi. İlk deprem yirmi iki elli üç sıralarında Çilimli'ye bağlı Kuşoğlu köyünde meydana geldi. on iki nokta dokuz kilometre derinlikte meydana gelen bir nokta dört şiddetindeki depremin ardından sıfır sıfır elli birde ikinci bir deprem daha meydana geldi. Yayakbaşı köyü merkezli ikinci deprem yerin sekiz buçuk kilometre derinliğinde iki nokta dokuz olarak ölçüldü. on yedi saniye süren deprem Sakarya, Bolu ve Zonguldak'tan da hissedildi. Orada yaşayan bütün halkımıza geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Umarız daha kötüleri gelmez diyoruz ve dualarımız sizinle diyoruz. Hoşça kalın, saygılarımızı sunuyoruz.